Ölüm hariç bitirdik bir bütünü. Fazlasıyla kirletmedik mi her şeyi, dünyayı, hayatı, kendimizi? Harcatmadık mı hayallerimizi, umutlarımızı, düşlerimizi? Tüketmedik mi mutluluğu, neşeyi, sevinci? Yetirmedik mi sevgiyi, merhameti, vicdanı? Zamana yenilmedi mi çocukluğumuz? Bak gençliğimiz de kurtarılmadı. Her şeyi bitirdik, her şeyi gömdük. Daha ne diye uçurumun kenarında rüzgara karşı direniriz? Her şey son bulmuş iken artık yaşamak saçmalık değil mi? Yolun sonuna ölümden önce varmak ne büyük bir talihsizlik değil mi? Tükettik işte her şeyi. Ölüm hariç bitirdik bir bütünü.